Merhabalar efendim. Ailede görgü kuralları kısaca şöyledir. Türk ailesinde evin reisi babadır. Baba. İskele babası değil ama hakikaten baba. Aile fertleri babanın verdiği kararlara uyar. Onun arzu ve isteklerini yerine getirir. Ama arzu ve istekleri de İslam dairesinin içerisinde olur. Anne ailenin en saygıya layık varlığıdır. Evin iç düzeni ondan sorulur. Çocuklar her zaman şefkatle bakılır, merhametle bakılır. İyi yetişmeleri için itina gösterilir, özen gösterilir. Dede ve ninelerin beraber olduğu ailelerde onların söz hakkı ve kararları anne babadan da önce gelir. Görgünün esasını büyüklere saygı ve itaat, küçüklere de şefkat ve merhamet teşkil eder. Bu bakımdan her görgü kuralı bu temele göre şekillenmiştir. Evde küçükler büyüklerin yanında daima edepli bulunur. Yanlarına izin alarak girer ve çıkarlar. Kendilerine söyleneni dikkatle dinlerler. Büyüklerin sözüne izin almadan karışmazlar ve sözü lüzumsuz yere uzatmazlar. Kendilerine hitap edildiğinde buyurun efendim diyerek karşılık verirler. Ana babanın yatak odalarına kapıyı vurup izin almadan girmezler. Kardeşler birbirlerine bağlı ve hep saygılıdır, hürmetlidir. Abi, abla şefkat doludur. Kendilerini küçükler karşısında mesul hissederler. Abiler ve ablalar yarı baba ve anne hüviyetindedir. Küçükler de büyük kardeşlerine anne baba gibi hürmet gösterirler. Onların isteklerini yerine getirirler. Onların sözlerini dikkatle dinler. Peki efendim, baş üstüne diyerek cevap verirler. Birinin eşya ve oyuncaklarını izinsiz kullanmazlar. Kendilerinde olanlarından birbirine de ikram ederler efendim. Hoşça kalınız.